Benim tek ümidim, tek tesellim sendin bir tanem. Sana olan sevgim ve aşkım bitmeyecek hiçbir zaman. Kalmasa da hiçbir umudum, ben yine severim seni mahşere kadar. Gel sevgilim, yaşayalım bu aşkı seninle birlikte, yarım kalmasın bizim sevdamız. Sensiz geçmesin günlerim, yaşanacak daha çok şeyler var ikimizin. Hayat bağımsın sen benim, yaşama sebebimsin canım sevgilim. Sana olan hasretim bitmez, bitemez, tek tesellim sensin benim. Tek aşkım, biricik sevgilim, sensiz geçmiyor inan günlerim. Rüya gibi geçen yıllar bitmeseydi keşke, hala özlemin duruyor içimde. Hadi çık da gel canımın içi, ölüyor yüreğim sensizlikten. Uzun gecelerime yarenlik et, gel tut ellerimden, bırakma beni bu yaban ellerde. Tek aşkım, biricik sevgilim, sensiz geçmiyor inan günlerim. Sen benim ulaşamadığım, için için yandığım tek aşkım, tek sevdiğim. Şimdi boşluktayım, sensizim, ahu gözlüm. Umuda sarılmaktan başka neyim kaldı ki benim? Gel, umudum ol. Yaşanacak başka hayat yok ikimiz için. Kalmadı mecalim, ne de takatım. Aşkından ölüyorum. Tek aşkımsın benim. Tek aşkımsın. Tek aşkım. Şiir İsmail Derya Boz. Seslendiren Sernil Destina.